Merhaba, Doğuş Bayramı Güncesi'nin yeni bir bölümünde daha beraberiz. Ben Senem Ekener. Bu bölümde bir başka mucizeyle doğan Yahya'nın görevine başladığına tanıklık ediyoruz. Nasıl biri olacağı daha doğmadan tüm ayrıntılarıyla Zekeriya'ya, babasına anlatılmıştır. Öyle ki o, Rabbin gözündeki değerli, daha doğmadan kutsal ruhun gücüyle dolacağı, Rabbin yolunu hazırlamaya olan çağrısı ve İlyas kadar korkusuzluğu tek tek açıklanmış biridir. Bu kadar büyük bir kutsama ve göreve olan çağrısı, insanın kavrayışını aşan düzeydedir. Elbette tüm bunlar sıradan birinin kolaylıkla inanabileceği sözler değildir. Ortada kısır ve yaşlı bir kadın vardır. Yani Yahya'nın annesi Elizabeth. Aynı şekilde kendisinin yaşının ileride olması bir bebek sahibi olabilecekleri konusunda babası Zekeriya'ya çok da olası görünmez. Tam da bu yüzden Zekeriya da insansal bir tepkiyle tüm bu yaşanacaklardan emin olmak ister. Kahinlik görevinin kendisinde olduğu ve buhur yakma saatinde Zekeriya'nın karşısında bir melek belirir. Bu, Tanrı'nın huzurunda duran Cebrail'dir. Zekeriya tüm söylenenlere inanmadığı için bebek doğana kadar kimseyle konuşamayacaktır. Gerçekten de Zekeriya, Yahya'nın sünnetine kadar kimseyle konuşamaz. Yahya ise görevine başlayana kadar ıssız yerlerde yaşar. Ruhsal yönden güçlenir ve İsa'nın görevine başlamadan hemen önce onu yeniden görürüz. İnsanları uyarır, sarsar ve gerçekten kendisinden sonra gelenin gücüne, yetkisine ve yapacaklarına dair onları hazırlar.
O günlerde Vaftizci Yahya, Yahudiye çölünde ortaya çıktı. Şu çağrıyı yapıyordu: Tövbe edin, göklerin egemenliği yaklaşmıştır. Nitekim Peygamber Yeşaya aracılığıyla sözü edilen kişi Yahya'dır. Yeşaya şöyle demişti: Çölde haykıran, Rabbin yolunu hazırlayın, geçici patikaları düzleyin diye sesleniyor. Yahya'nın deve tüyünden giysisi, belinde deri kuşağı vardı. Yediği çekirge ve yaban balıydı. Yeruşalim, bütün Yahudiye ve Şeria yöresinin halkı ona geliyor, günahlarını itiraf ediyor, onun tarafından Şeria ırmağında vaftiz ediliyordu. Ne var ki birçok Ferisi ile Saduki'nin vaftiz olmak için kendisine geldiğini gören Yahya onlara şöyle seslendi: Ey engerekler soyu! Gelecek gazaptan kaçmak için sizi kim uyardı? Bundan böyle tövbeye yaraşır meyveler verin. Kendi kendinize biz İbrahim'in soyundanız diye düşünmeyin. Ben size şunu söyleyeyim. Tanrı İbrahim'e şu taşlardan da çocuk yaratabilir. Balta ağaçların köküne dayanmış bile. İyi meyve vermeyen her ağaç kesilip ateşe atılır. Gerçi ben sizi tövbe için suyla vaftiz ediyorum ama benden sonra gelen benden daha güçlüdür. Ben onun çarıklarını çıkarmaya bile layık değilim. O sizi kutsal ruhla ve ateşle vaftiz edecek. Yabası elindedir. Harman yerini temizleyecek, buğdayını toplayıp ambara yığacak, samanı ise sönmeyen ateşte yakacak. Sezar Tiberius'un egemenliğinin on beşinci yılıydı. Yahudiye'de Pontius Pilatus valilik yapıyordu. Celile'yi Herodes, Iturea ve Trahonitis bölgesini Herodes'in kardeşi Filipus, Abilini'yi Lisanias yönetiyordu. Hanan'la Kayafa başkâhinlik ediyorlardı. Bu sırada Tanrı çölde bulunan Zekeriya oğlu Yahya'ya seslendi. O da Şeria ırmağının çevresindeki bütün bölgeyi dolaşarak insanları günahlarının bağışlanması için tövbe edip vaftiz olmaya çağırdı. Nitekim Peygamber Yeşaya'nın sözlerini içeren kitapta şöyle yazılmıştır. Çölde haykıran Rabbin yolunu hazırlayın, geçeceği patikaları düzleyin diye sesleniyor. Her vadi doldurulacak, her dağ ve her tepe alçaltılacak. Dolambaçlı yollar doğrultulacak, engebeli yollar düzleştirilecek ve bütün insanlar Tanrı'nın sağladığı kurtuluşu görecektir. Yahya vaftiz olmak için kendisine gelen kalabalıklara şöyle seslendi. Ey engerekler soyu! Gelecek gazaptan kaçmak için sizi kim uyardı? Bundan böyle tövbeye yaraşır meyveler verin. Kendi kendinize, biz İbrahim'in soyundanız demeye kalkmayın. Ben size şunu söyleyeyim. Tanrı, İbrahim'e şu taşlardan da çocuk yaratabilir. Balta ağaçların köküne dayanmış bile. İyi meyve vermeyen her ağaç kesilip ateşe atılır. Halk ona, öyleyse biz ne yapalım diye sordu. Yahya onlara, iki mintanı olan birini mintanı olmayana versin. Yiyeceği olan yiyeceği olmayanla paylaşsın yanıtını verdi. Bazı vergi görevlileri de vaftiz olmaya gelerek, öğretmenimiz biz ne yapalım dediler. Yahya, size buyrulandan çok vergi almayın dedi. Bazı askerler de, ya biz ne yapalım diye sordular. O da, kaba kuvvetle ya da yalan suçlamalarla kimseden para koparmayın dedi. Ücretinizle yetinin. Halk umut içinde bekliyordu. Yahya ile ilgili olarak herkesin aklında acaba Mesih bu mu sorusu vardı. Yahya ise hepsine şöyle yanıt verdi. Ben sizi suyla vaftiz ediyorum ama benden daha güçlü olan geliyor. Ben onun çarıklarının bağını çözmeye bile layık değilim. O sizi kutsal ruhla ve ateşle vaftiz edecek. Harman yerini temizlemek ve buğdayı toplayıp ambarına yığmak için yabası elinde hazır duruyor. Samanı ise sönmeyen ateşte yakacak.
Yahya başka birçok konuda halka çağrıda bulunuyor, müjdeyi duyuruyordu.
Omuzlarına oldukça ağır bir sorumluluk verilen Yahya'yı düşünün. Tüm insanlığı kurtaracak olan Mesih'in gelişine hazırlayacaktır insanları. Üstelik sadece bu değil ama aynı zamanda tüm dünyanın kurtarıcısının önünde durup onun çarıklarını bile çıkarmaya kendinde hak görmezken onu yani İsa'yı suyla vaftiz edecektir Yahya. Yaşamınızın herhangi bir evresinde kendinizi layık görmediğiniz halde Rabbin yönlendirişiyle yapmakla sorumlu olduğunuz bir görev veya hizmet oldu mu? Acaba neydi o? Öncesinde ve sonrasında kendinizi nasıl hissettiniz? Doğuş Güncesi'nin bir bölümünün daha sonuna geldik. Şimdilik esen kalın.